Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Age of History çekiyoruz. Şu an biz Türkiye'yiz. Arkadaşlar çok da büyüdük yani, bakın bir haritaya. Şu an bildiğimize göre Asi, Asilere savaş ilan etmiştik. Asiler bize savaş ilan etmişti. Biz ee, arkadaşlar şu an yine on savaştayız. Bu barış diyelim. İki toprak alsak yeter. Arkadaşlar biliyorsun en son e, Türkmenistan'a savaş ilan etmiştik. Şimdi topraklarımızı alalım. Arkadaşlar bu arada bu büyük olmamın sebebi de bu. Ben oynadım oynadım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüze göre biz büyük. Arkadaşlar bu asimleri hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar videomuzda şu an bildiğime göre Çin'le Rusya savaştı. Biz ekonomimize bakalım. Ekonomimiz seksen beş. Özbek, Özbekistan'da savaşmak istemiyorum. En, en sonkinde Rusya'ya savaş ilan etmiştik. Çok da toprak alamadığımız için toprak. Arkadaşlar şu anda Türkiye savaşı ilan etmek istiyorum. Hiç sevmiyorum ya. Neden ben ya? Neden ben? Neden kardeşim? Ne istiyorsunuz benden? Sen hayırdır kardeşim? Çad bana saldırdı. Peki sen istedin. Ben önceden gittim.
Saldırmayacaktım. Ben tehlikeli birisiyim. Arkadaşlar ben ben Türk milliyetçisiyim. Şunlara bak hele bak bak bak. Asi. Oğlum ne istiyorsunuz ya? Ki, bak bu asiler kendilerini bir bok zannedip zannediyorlar. Arkadaşlar lütfen bu kanalı takip ederseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar şunu da alırsak bizlerden çat bizden şey istiyor. Ben bize savaş ilan ettik. Barış istemiyor. Bu kuralım. Oğlum niye ben lan? Niye ben oğlum? Ya bu asileri hiç sevmiyorum ya. Bir sonra bastığımızda şimdi bozuldular ya. Hayırdır Nijerya'dan bize saldırı mı geldi? Yok yine kardeşim neden uğraşıyorsun benimle? Uğraşma ya. Uğraşma oğlum, beynin mi algılamıyor? Sonra bastığımızda Çad bizden barış isteyecekti. Çağırdı. Çad gördüğüme göre Çad benden barış istemiyor. Sen kimsin lan? Çad. Çad mısın sen? Nijer'le seninle ilişkilerimiz kötü. E yine de Çad sen Çad bana saldırırsın ama bu Çad'dan Allah. Oğlum haberim olmasın, dünyayı bir bok zannedip ele geçirecektim ben. Hadi arkadaşlar kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Ya niye Ben ya? Niye niye? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Çad bize saldırmadı mı? Kendisi sataştı. E kardeşim sen de yapmayacaktın. Sinir bozucu ya. Çad. Şu an Çad'dan şey isteyelim. Barış isteyelim. Bir de bu toprakları alacağım ben. Bu kötü toprak değil. Güzel. Hayrını görürüz diyeceğim de. Ya niye ben? Niye? Niye? Oğlum niye ben? Abi arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Biz şu anda Türkiye olarak en mutlu ülkeyiz. Arkadaşlar acilen şu asili bitirmem lazım. Neden? Çünkü Tunus yerini tekrardan alabilir. Böyle bir şey var. Duyuru var. İşte o duyurudan böyle nefret ediyorum. Başka bir ülke bize saldırıp Tunus'un yerini alırsa Tunus toprağını tekrardan almış olur. Onu Tunus topraklarını geçirmeden ilk önce almamız lazım. Arkadaşlar şunlara bak hele. Bak bir, iki asil, üç asil. Hangi birimize baş eder ya? Hayırdır? Hayırdır Meksika bize saldırmış. Hayırdır kardeşim? Böyle sinir bozucu şey görmedim ben. Bu sefer pembeye saldırdı değil mi? Ya niye ben ya? Niye niye oğlum ne istiyorsun ya? Daha, daha sizi gir. Arkadaşlar bazı ülkeler kendini bir bok zannedip bize saldırmasın. Sinirlenirim. Derken Heh. Biz buna savaşımız var be. İtalya bize saldıracakmış. Almanya bize saldıracakmış. Bizim ekonomimiz kaç? seksen. Bizim ekonomimiz seksen beş. Fazla da olabilirim.
Gerizekalı oradan bakmayı bilmiyor mu? Hayır, zıkkım aptal.
Şöyle. Arkadaşım. Almanya. Almanya korkusundan bana saldırmayacağını biliyorum. Ya bilemeyiz yani. Ya saldırır ya saldırmaz. Diyecektik asiler gene çıktı. Oğlum hangi gökten çıkıyorsunuz ya? Bu ne lan? Arkadaşlar siz şey biliyor musunuz? Bu ne lan? Birden Japon balığı aldım. Aru. Timsah lan bu. Yeah, balık. Oğlum sen süzme beyinsiz misin lan? Timsah lan işte. Ben Afrikalı kangalıyım ve abla. İyi. Ay canım pardon. Baban arıyor Muki. Memir. Memir. Ya ne oldu be abla? Başımızı şişirdin. Mahalleye timsah getirmişler. E abla mahalleye hayvan getirmek serbest ki. Nasıl ya? Eller havaya donlar aşağı. Abla ne yapıyorsun be? Hemen onu indir. Vururum be seni. Abla pardon ya. Eniştemin e, eniştem doğuracak da ona gidecektim. İşte böyle adam olursunuz. Şimdi seni vurdum. Ya ya ya. Puh. Hayır. El Primo. Ne yapıyorsun bıyıklı? El Primo. Hmm. Ondan sonra arkadaşlar bu bizim mahalle timsah getirmiş diyen ablamız yer, duvara yapışıyor. Ondan sonra bu El Primo diyen arkadaşımız timsahı tekrardan yaratıyor. Oğlum hani ona saldırırsam asiller benimle dost olacaktı.
Ya bu hayatta en sevmediğim ülkelerden birisi Asil. Oğlum ne bok var da geliyorsunuz ya? Sanki çok toprak alacaksınız. Ben sana o toprakları yedirmem. <laughs> Arkadaşlar burada koymayın ya. Oğlum ne zaman? <laughs> Allah!
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Ben bu işleri açamam.
Arkadaşlar siz Çin'le Rusya Rus Rusya şu an çok kötü Çin'e dalmış. Ama size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar diyeyim size, bu savaş kazanan hiç kimse olmaz.
Benim canım niye gidiyor? Canım canım. Canım çok güzel gidiyor abi. Bak şimdi izle, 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 refleksleri izle. Hani.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.